Evet, bugün Mut tarafındayız. Mut'tan e, Erdemli, Silifke, Mut, Ermenek'e geçeceğiz. Ermenek'ten de Anamur'a doğru gideceğiz inşallah. Şimdi Mut'u yeni çıktık. Biraz yaylalık yerdeyiz şu anda. Ermenek'e doğru gidiyoruz. seksen kilometre var. Ermenek'in girişinden batıya yöneleceğiz. Ermenek'e girmeden Ermenek Barajı'ndan Zeyve Pazarı'na, Zeyve Pazarı'ndan devam edeceğiz. İşte Toroslardan, zirvelerden, yani bin dört yüz bin beş yüz rakımlardan gideceğiz inşallah. Bilmiyorum, her şey yolundadır. Kamera çekiyordur. Burası iki bin on altıda falan yapıldı bu yollar. Yer biraz tozlu, onun için yağmur yağmış, çamur olmuş, tozlanmış bazı yerler. Çok da güvenemiyorum yani toz olunca. Tam limitlere de çıkmak istemiyorum yani şimdi doğrusu. Kayıyor biraz. Biraz fazla yatırdık mı kayıyor motor. Tozdan, yol tozlu. Asfalt kaliteli ama tozlu. Neyse, böyle gideceğiz artık. Sorun yok. <clears throat> Bugün Küba'dan gelen, izine gelen arkadaş da arkamda. Ondan beraberiz. Bir gece kamp yapacağız. Anamur'da kamp yapacağız. Yarın döneceğiz inşallah.
Güzel virajlar var aslında burada ama yol tozlu. Güvenemiyorum çok. Yoksa şahane virajlar var burada. Özellikle kamerayı burada açtım zaten. Bu, bu güzergahtan şeye de gidiliyor. Ee, Yerköprü Şelalesi'ne gidiliyor. Biraz az ileriden sola doğru bir sapak var. Oradan Yerköprü Şelalesi'ne gidiliyor. Tabii şelaleye kadar şey, araç gitmiyor. Araç yakınlara kadar gidiyor. Sonra bir beş yüz altı yüz metre yürümek gerekiyor. Daha önce gitmiştik bir defa. Ermenek yetmiş. Jandarmanın tabelası var, kendi yok. Avrupalıların en çok güldüğü şeylerden birisi bu. Jandarma, polis silüeti, arabası, resmi, her şeyi üzerinde çakarı var ama kendi yok. <laughs> Şöyle bir yapıştıralım bakayım bir. Güzelmiş biraz. Ha, karşımızdan geliyor. Hadi buyurun. Karşımızdan geliyor. Jandarma yok dedik, karşımızdan geldi. Gelsin bak. Bir sola viraj. Güzel. Güzel. yüz yetmiş yüz seksen çok rahat gidiliyor buralarda. Yavaş gidince zaten viraj değil de biraz şöyle yüz otuz, yüz kırk, yüz elliyi geçince viraj oldu anlaşılıyor yani. Buralar böyle.
Würth'ün zincir yağını aldım. Kuru zincir yağı. Hafif uğultu var bak. Yani halbuki yüz elli kilometre bile olmadı evden çıkalı. Hiç iyi bir şey değil. Yani yine İpo'nun şeyine döneceğiz galiba. Bunu da geçelim bir. Zeytin Çukuru. Bu yolu eskiden de seviyordum ben. İlk zamanlarda daha güzeldi. Toz yoktu. iki bin on altı idi galiba. İşte bu Ermenekli bir A K P milletvekili yaptırmıştı bu yolları. Lütfi miydi neydi adı? Hatırlıyorum yani. Hep söylüyorlardı. Tabii şimdi yol güzel olunca bizim de hatırımızda kalıyor böyle şeyler. Yerköprü Şelalesi ileriden solda. Böyle bir yapıştıralım. Karşımızdan kimse gelmezse süper. Yok. Yerköprü'ye buradan gidiliyor. Tabela burada. on kilometre solda. Yolumuz yine devam ediyor. Baba devam. Yeşil devam et. Bekleme yapma. Güzel. Yol güzel olunca insan virajdan da zevk alıyor. Bura keskin. Sola viraj. Ermenek altmış. Zincir uğulduyor. Yani bu yağa para vermemek lazım.
Bu yol Ermenek'e kadar bitti mi bilmiyorum. Herhalde bitmiştir yani. Çünkü dört yıldır falan gelmiyorum ben buraya. En son iki bin on dokuzda mı geldim? iki bin on dokuzda ama inşaat devam ediyordu bazı yerlerde. Arkadaş geride kaldı biraz. Ben biraz hızlanınca Tenere gariban ne yapsın? Neyse artık yavaşlayalım biraz. Bekleyelim. Devam et, önümden git, kamera çalışıyor. İçkim sigaram olmazsa param. İçkim sigaram olmazsa param. Evet, şimdi Zeyve Pazarı'ndan ayrıldık. Emekli polis Mehmet abimle de konuştuk beş dakika. dört yıl önce konuşmuştuk en son. Hatırladı bizi. Kafa dengi bir adam. Tabi Taner kardeşimiz önde gidiyor, onun da şeyini, sohbetimiz bol oldu. Yedik içtik. Dedim sen önden git. Kamerayı alacağımız için. Zeyve Pazarı'ndan Anamur'a doğru gidiyoruz. Torosların zirvesindeyiz şu anda. Tabi kulağımızda Tanju Okan. Ne yapalım?
Zalim Tener altı atmış. Ermenek Barajı gözükür mü bilemiyorum. Ermenek Barajı'nın batı yakasındayız şu anda. Virajlar güzel. Burası yol güzel. Daha önce geldiğimde yeni yapılıyordu.